Merhaba Ekonomik Reyon takipçileri. Bugün sizlerle BİM Aktüel'de sınırlı stokta olan ürünlere bakacağız. Mutfak ürünlerinden oyuncaklara birbirinden güzel ürünleri inceleyeceğiz. Keyifli seyirler. Kum saati 179 lira. Kadife leopar desenli kalem kutu 89 lira. Simli kalem kutu 69 lira. Çiçekli ışıklı kapı süsü 129 lira. Çalar saat 199 lira. Simli pullu tükenmez kalem çeşitleri 32 lira 50 kuruş. Özel defter 99 lira. Organizer kutu 199 lira. Büyük düğün albümü 299 lira. Paşabahçe, kapaklı borcam casseroles 1870 ml 149 lira. Paşabahçe, Alicia sürahi 940 ml 99 lira. Ürünleri beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bulunduğunuz şubeye gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Paşabahçe, Landmark kavanoz 750 ml 99 lira. Paşabahçe, Landmark kavanoz 1365 ml 119 lira. Paşabahçe, Landmark kavanoz 2570 ml 139 lira. Paşabahçe, 2 adet Alicia ayaklı dondurmalık 250 ml 99 lira. Sürtmeli araba 59 lira. Takı yapma boncuk seti 99 lira. Aksesuarlı deniz kızı bebek 59 lira. Oyuncak tır ve araç seti 199 lira. Oyuncak tanker taşıyan traktör 199 lira. Blok oyuncak 179 lira. Oyuncak dinozor oyun seti 109 lira. Düğme oyunu 89 lira. Oyuncak çay seti 99 lira. Minik tavşanlar ve evleri 149 lira. Ürünleri beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bulunduğunuz şubeye gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Eğlenceli bilmeceler 89 lira.
Daha güzel bir dünya için hikaye kitapları 22 lira 50 kuruş. Hikaye kitabı çeşitleri 22 lira 50 kuruş. Çerçeve puzzle 19 lira 50 kuruş. Hikaye kitapları 32 lira 50 kuruş. Giligilis şekilli boyama kitapları 25 lira. İzlediğiniz için teşekkürler.